Herkese merhaba. Mesele Ekonomi'de Vaziyet ve Manzara'nın otuz yedinci bölümünde yine birlikteyiz. Nasılsın Sinan?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın Murat?
Ben de iyiyim. Şimdi Merkez Bankası kararını konuşacağız ama o esnada siteye bakarken hala sol altta koronavirüsün ekonomik ve finansal etkilere karşı alınan tedbirler sayfasında kaldığını gördüm. Demek ki siteyle hiç ilgilenmiyorlarmış. Nasıl başlayalım?
İstersen dünkü Merkez Bankası toplantısıyla başlayalım.
Evet.
Faiz kararı ne olacak diye bekleniyordu. Mehmet Şimşek'in ve Gaye Erkan'ın göreve gelmesinden sonra ilk para politikası kurulu toplantısıydı. Ve faize ilişkin bir artış beklentisi vardı. Yurt dışına baktığımızda daha yüksek bir beklenti söz konusuydu. yüzde on beşe yükseldi politika faizi. Karar sonrasında hemen sıcağı sıcağına dolar T L'de hızlı bir yükseliş oldu ki biz bu programı çektiğimiz sıralarda yirmi beş elli dokuz olarak karşında gözüküyor. Hem faiz kararını hem dolar nereye gider, önümüzdeki süreçte ne bekliyorsun? Tüm bunları sorayım sana.
Şimdi öncelikle biraz insanları utandırmamız gerekiyor. Para Politikası Kurulu toplantısına katılanlar başkan yardımcılarından başlıyorum. Taha Çakmak, Mustafa Duman, Elif Haykır Hobikoğlu ve Emrah Şener. Önceki toplantılarda yok dediler. Önceki toplantı yok dediler. Önce, daha öncekilerde de indirdiler. Şimdi ne değişti? Tek değişen şey seçim. E sizin seçimle ne işiniz var? Bakın ya bu insanları utandırmamız lazım. Bu arada aylık iki yüz binden fazla alıyor net. Sakın e, yorumcu arkadaşlarımızdan biri de altına yazmasın. Amerika'da bunlar bu kadar para alıyorlar diye. Yani biliyoruz hepimiz Amerika'da aynı işleri yapsak daha çok para kazanıyoruz. Ama biz işimize ihanet etmiyoruz. Yani şurada P P K kararlarını bunları veriyorsunuz. Utanmadan aylarca saçma sapan karar metinleri yazdılar. Karar metni öyle bir şey ki faiz artırman lazım ama yok indiriyoruz. Böyle anlamsız şeyleri yaptı, yaptılar ve hayata devam ediyorlar. Maalesef de muhalefet kaybettiği için. Şimdi karara dönersek eğer bence yabancılar yanlış beklenti kurdular. Ben Merkez Bankası kararlarını tutturmakta iddialı hiç değilimdir ama bu sefer tam tutturdum. Ya on beş ya on altı olur diyordum. Bu tutturmanın zorluğu da şuradan ötürü. Merkez Bankası'nın ne yapması gerektiği değil, ne yapacağını öngörmek gerekiyor. O da böyle ekonometri dersi gibi olmasın ama lineer değil, non-lineer yani doğrusal değil, doğrusal olmayan bir şey. İkisi arasındaki farkın zorluğu da şöyle bir şey. Çok basit böyle bir şey gibi düşünelim. Ee, bazen e, mantık soruları olur ya. ikiden altıya gidiyorsa ondan kaça gider? Düz mantık on dörde gider, dört artar. İşte bu lineer mantık yani en ilkel mantık şeyle ekonometriyi anlatmaya çalışıyorum. Düz doğrusal bir şekilde böyle gidiyor.
Doğrusal olmadığı zaman inanılmaz karmaşık bir. Oradan on tane yirmi tane farklı sonuç çıkarabilirsin. Daha çok şeye ihtiyaç olur. Ve hepsinin hata payı daha yüksek olur. İşte o bize bunu doğrusal olmayan tarafı veren şey tutarsızlık. İrrasyonelite değil. İrrasyoneller zaten onu biliyoruz da irrasyonellikte de tutarsızlıklar. Mesela örnek vereyim. Geçen sene Merkez Bankası faizleri ilk indirmeye başladığı zaman iki bin yirmi birin sonunda yüz baz indirdi, yüz baz indirdi. Kılıçdaroğlu'nun gittiği ay iki yüz indirdi. Sonra tekrar aynı. Niye? Ne oldu da yüzden iki yüze çıktı indin? Yani niye öyle oldu? Dolayısıyla bunları öngörmek kolay değil. Şunu demeye çalışıyorum. Yabancı yatırımcı arkadaşlar kendilerinin üstlerine çok gitmesinler. Hatalı beklentileri vardı ama zaten e, bu kadar tutarsız olan bir e, ekonomi yönetimini de tahmin etmek kolay değildi. Sadece hepimizin şüphesi şuydu. O kadar çok yabancılar yüzde yirmi otuz arasında odaklanmışlar ki acaba işte arkadan bir sufle mi verdiler? Fısıldadılar mı daha doğrusu, sufle değil de fısıldama mı oldu diye ama belli ki olmamış. Benim tahminim üç basamak içerisinde bunu yüzde yirmi dört yirmi beşe götürecekleri. Ha eğer götürmez, bunların artık yüzde on beş, on yedi buçuk, yirmi gibi bir şey yaparlarsa işler karışır. Ama bence yüzde on beş o kadar büyük problem değil. Problem olan başka bir şey. Şimdi güzel şeyleri söyleyeyim. Karar metni kısalmış, daha gerçekçileşmiş ama bir tane cümle var. Yine bu eski Kurtlar Vadisi'nden esinlenilen racon kesmeleri böyle andıran bir cümle. Diyor ki enflasyon görünümünde belirgin iyileşme sağlanana kadar parasal sıkılaştırma gerektiği zamanda ve gerektiği ölçüde kademeli olarak güçlendirilecektir. Gerektiği zamanda ve gerektiği ölçüden diyor ki masaya vuruyor. Ben kararı ben veririm, ben bilirim. Güzel kardeşim, sen şu anda muhtaç durumdasın. Sen böyle basa basa bir şey yapamazsın. Geçelim onları. Şu andaki durum belli. Neye göre yüzde on beş olduğunu açıklamıyorsun? Yani bir yıllık enflasyon beklentisi mi, iki yıllık enflasyon beklentisi mi, o piyasa katılımcıları anketi nasıl yapılıyor? Senin orta vadeli planına göre mi? Yoksa enflasyon beklentilerine göre mi? Yoksa tarihi koyduğun bir türlü tutmayan yüzde beş enflasyon hedefine göre mi? Ne sana yüzde on beş dedi? Bundan sonra kademeler ne? Bunlarla ilgili hiç ikna edici bir şey yok. Devasa cari açık veriyorsun. Bugün gene açıklandı dış ticaret açığı. Aylık on iki buçuk milyar dolar. Böyle bir ortamdasın. Böyle bir ortamda zaten senin bir spekülatif atağa ihtiyacın yok. Yani gelip de insanların Türk lirası değerini koruyamayacak. Dolar patlayacak. Ben açığa satacağım Türk lirasını. Kaldıraçlı yapacağım. Dolar coşacak, otuz otuz beş lira olacak. Böyle bir beklentiye gerek olmadan zaten durduğu yerde yürüye yürüye ilerliyor dolar. Dolayısıyla bunları anlatması lazımdı. Artı bence eksik kalan önemli yerlerden biri e, politika sadeleşmesinin içerisinde sermaye kısıtlamalarının kaldırılması olması gerekir. Yapamayacaklarını ben biliyorum da yani olması gerekirdi. İşte nedir? E, ucuz krediden faydalanmak için reel sektörün toplam varlıklar içerisindeki dövizin yüzde on bir sınırı var. Veya işte bankaların referans faiz oranı üstü kredi verirlerken buna ceza olarak alacakları menkul kıymetler var. O oranlar var. Şirketler ihracattan sağladıkları gelirleri getirirken ki kurallar var. Döviz bozma. Biz bireylerin döviz alımı. Bir de birkaç kişi de yazmış utanmadan sosyal medyada.
Yok hiç ben döviz almaya çalıştım, hiçbir sorun çekmedim diye. <laughs> El insaf ya. Yani reel sektör bize her gün kaç tane telefon geliyor. Bir de böyle yandaşlığa geçmeden önce son böyle şey yapmaya çalışanlar var. E tabi plana sadık kal dediler yani, onlar plana sadık kalanlar. Biz sözümüzü sakınmayız. Hala e, ithalatçıların döviz alımında çok büyük sorun var. Daha önce iki buçuk milyon dolar olan e, limit beş yüz bin dolara inmişti. E şimdi gene oralarda. Ayrıca efektifte de sorunlar devam ediyor. Dolayısıyla bu metne buraların dahil edilmiş olması lazımdı. Tabii ki her şeyi Merkez Bankası'ndan bekleyemeyiz. Başka sorunlar da var. Mesela B D D K'da Şekip, Şahap Kavcıoğlu'nun olması bir mesele. Onun ifade ettiği bir durum var. Yine diğer taraftan her şey para politikası değil, maliye politikası da var. Ama yine de bu metin, evet dili daha düzelmiş. İşte bir iki tane ufak yeri saymaya, saymazsak eğer idare eder ama işte ben ne kadar, nasıl bir politika sadeleşmesi, normalleşmesi yapacağınızı bir önce bilmiyordum, gene bilmiyorum.
Peki kurdaki artış devam eder mi?
Heh, şimdi oraya gelelim. Kurdaki artış niye devam etmesin ki? Şimdi çok ciddi bir dış ticaret açığımız var. Turizm geliri bunu karşılamak mümkün değil. Yani bizim beklediğimiz turizm geliri azami elli milyar dolar. E, dış ticaret açığımız yüz yirmi milyar dolar. yetmiş milyar doların bir kısmı taşımacılıktan şuradan buradan geldi. Hadi net hata noksanları da kat. Bu arada turizm gelirinin yarısından fazlası geldi zaten. Yılın yarısını bitirdiğimiz gibi bir kısmı da peşin ödenen turlar. Yani öyle sanki şey gibi değil yani. Aa tamam şimdi yaz başlıyor bir anda bas bas dolarla, öyle bir durum yok. Hepsini geçtim. Enfl- asgari ücret beni çok şaşırttı. Ben Aralık'tan Ocağa geçerken çok yüksek artırım yaparlar diyordum. Bunda da fena artırım yapmadılar. Şimdi asgari ücretle geçinir geçinilmez o mu- muhabbete girmiyor. O ayrı bir mevzu. Ama şimdi hem asgari ücreti yüksek tutuyorsun. Dolar cinste bizim mukayese edilecek ülkelere göre yüksek. Şangay'daki asgari ücret alıyoruz şu anda biz. Sorun benim hep her seferinde söylediğim şey, hani çok da programlarda kullanmıştık. iki bin on yedide söylediğim şey, bir gün herkes asgari ücretli olacak. Çünkü bir tek asgari ücretli kendi e, hakkını koruyabiliyor. Bütün ortadaki ücretler oraya yapışıyorlar. Şimdi bir asgari ücret böyle. iki E Y T var. üç K K M'nin Merkez Bankası yükü üzerinden çok büyük yük olacak. Ekonomi dönsün isteniyor. Sermaye kısıtlamalarını azaltacağız deniyor. Kısıtlamalar azaltılacak. Ama ekonomi büyüsün, enflasyon düşsün, seçim kazanılsın. Ben de bir çift yeşil göz isterdim ama olmuyor belli bir yaştan sonra. O kadar hatalı beklentiler, hatalı şeyler kuruluyor ki. Bence en büyük hata piyasanın Mehmet Şimşek'e ve Gaye Erkan'a çok büyük anlam vermesiydi. Kesinlikle anlamlıydı yani. Şimdi diğer eski ekiplere devam edebilirdi. Asla küçümseyemem. Ama enkaz o kadar büyük ki o isimler tek başına bunu yapmıyorlar. Artı Erdoğan eski Erdoğan değil. Erdoğan gerektiği zaman esneyebiliyor ama zaman içerisindeki o esneme katsayısı da azalıyor. Yani lastik gibi düşünün. Güneşin altında nemli ortamda kalırsa artık o eskisi gibi esneyemez. on beş yirmi yıl önceki Erdoğan değil. Erdoğan'a bir soru sorduğun zaman çok güzel, akıllı değil mi? Mesela bu Abbas Güçlü'dür sanıyorum. Onun yayınlarında her tip soruya çok güzel kıvrak cevaplar veriyor. Şimdi o kıvraklığı kalmamış. Yaş, yıpranma, e, stres, şudur budur. Bir de hep başarılı olmanın verdiği kendine aşırı güven, etrafında toplanan insanların hep böyle düşünmesi. Dolayısıyla Gaye Erkan'a ve Mehmet Şimşek'e sahada rahat top oynatma ihtimali zaten yoktu ama piyasa bunu biraz daha erkenden karşılaştı. Benim bu Haziran ayı sonun için e, dolar beklentim yirmi dört lira gibiydi. Onu yani yirmi üçte yirmi beş bandında diyorum. Onu aştı. E, aşması bu hayal kırıklığından ve sonraki faiz artırımına dair yeterince taahhütte bulunulmamasından ve sadeleşme nasıl olacağına dair de bir şey çıkmadığı gibi Mehmet Şimşek'in daha ciddi bir basın toplantısı yok. Mehmet Bey, siz nasıl bir politika uygulayacaksınız? Hadi bizim genel itirazlarımızı geçelim. Siz eski A K P'lisiniz, yok sıcak paracısınız ve de niye bir gün önce Cevdet Yılmaz'la birlikte apar topar Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidiyorsunuz? Veya niye siz İngiliz vatandaşısınız, Gaye Erkan da A B D vatandaşı? Bu tip eleştirilerin hepsini geçiyorum. Çok daha basit bir yerden olayı bağlıyorum. Yani biz sizin bir planınız olduğunu ne zaman öğreneceğiz? Ancak Ekim ayında, onu da güya erken olacakmış. Eylül ayında orta vadeli plan açıkladınız ama siz bu ekonominin böyle hiçbir şey yapmadan üç ay daha aynı yerde kalacağını mı zannediyorsunuz? İşi kolay değil, kabul ediyorum. Deprem var. Yani hiç hesaba katmadığınız müthiş bir şey. Yani şu anda Türkiye'nin ciddi bir sosyal konut sorunu var. The deprem bölgesi konut sorunu daha ön plana geldi. E, haklı. Yani doğal. Yani oradaki insanlar çok zor koşullar. Şu an Hatay'da hava kırk derece. Konteyner içerisinde elli derece. Çadır da demiyorum. Tuvalete suyu falan söylemeye gerek yok. Temizlikler, şunlar bunlar. Dolayısıyla e, zor bir iş yaptığını biliyoruz. Biraz onlara alan açmak istiyoruz ama onların da iletişimi çok daha doğru kurmaları gerekiyor. Ve doğru kadrolarla yola çıkmaları devam gerekiyor. Yani orada Emrah Şener, Taha Çakmak, Mustafa Doğan, Duman, Elif Haykır Hobikoğlu devam ettiği müddetçe, yani eski dönemin, bunların kendi kariyerleri iyi veya kötü olabilir, ayrı bir şey, ayrı bir şey. Eski dönemin suçluları burada bulunduğu müddetçe biz de ikna olmayız. Sizin Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın altına dört tane bakan yardımcısı atamanızın bir anlamı yok. Ki Gazete Pencere'de okuduğuma göre de bir tanesi de devletin bütçesinden kendisine özel ev alıp e, içini lüks döşetmiş. Sonra Kamu Etik Kurulu da bunu protesto etmiş. Bunu da belirtmiş olalım. İsmini hatırlayamadım. Haberlerde bulabilirler. Ee, özetle e, Türk lirasının şu anda değerli olması için bir neden yok. Ben birazcık fazla hızlı yukarı gittiği için bir yerden sonra satış yaparlar. Zaten satışlar devam edecek. Sadece daha az edecekti. O satışın devam edeceğini düşünüyorum. Ee, bu kadar hızlı yirmi beş küsürlere gelmesi istemeyeceklerdir. Şu anda belki piyasayı test ediyorlardır. Bakalım piyasa ne kadar alacak? Çünkü alıcı ne kadar bidi arttırabilecek? yirmi yediden de alacak mı? yirmi sekizden de alacak mı diye ona bir bakmak istiyordur. Tahminimce yaz sonunda böyle geçen hafta da onu yapmıştık yayında. Bir yirmi yedi lirayı, yani olsun yirmi sekiz lira. Bunların yıl sonu için bir otuz lira gibi hedefi olduğunu düşünün. otuzu geçmesin diye. Onu bir tutturmaya çalışacaklar gibi. Ama hayaller ve gerçeklerin farkını unutmayalım. Çünkü şu anda piyasadaki durum e, altı ay öncesine göre kötü. Ne anlamda kötü?
K K M'ye yeni para artık çekemezsiniz. Yani K K M'nin faizini serbest bıraktınız. Çekebildiğiniz kadar çektiniz. Oradan Merkez Bankası'na aktarabileceğiniz kadar aktardınız. Bu kadar. Rezervler eksi yetmiş küsür milyar dolarda. Ve daha şey değil. Düzenli bir alım yapabileceğiniz bir ortam gelmedi. Yani müthiş bir bireylerin döviz bozması. Oo, zaten on dokuz buçuktan almıştım. Ne güzel yirmi beş buçuk lira olmuş. altı lira artmış. Az mı? İşte e, kabaca yüzde otuz daha ne olsun? Üstelik iki ayda oldu bunlar. Diyecekleri bir durum yok. K K M'nin toplu çıkma ihtimali var. Az önce e, konuya girmiştim, atlamışım. E, bütçe sorunu var. Yani bu E Y T'ler, şunlar bunlar var. Asgari ücretler var. Asgari ücretin önemli bir kısmı devlet ödemiyor ama asgari ücret kadar kısımdan vergi muafiyeti uyguluyor bütün ücretlerde. E şimdi bütün bunları hesaba kattığınız zaman deprem de var. Müthiş bir bütçe açığı vereceğiz. Yani bu yıl bir trilyon lira bütçe açığı verebiliriz. Yani onlar konuştu. AK Parti yaptığı tam cukuna oturtacak bir şey. Daha da fazla olabilir. Hatta bu K K M'nin yükü hazine yerine Merkez Bankası, pardon Merkez Bankası yerine hazineye kalksa, kalsaydı bu iki trilyon liraya gidebilirdi. Akıl almaz rakamlar. bir ile iki trilyon arasındaki fark şöyle. Tabii bir diğerinin iki katı ama ondan daha önemlisi e, bu sefer gayri safi yurt içi hasılanın yüzde onuna kadar gidebilecek bir bütçe açığı olabilirdi. Bu ancak ne zaman olur? Çok fena bir krizin ortasında. E şu anda o kadar fena bir krize değiliz. Yani yazar kasalar atılmıyor, işsizlik zirvede değil. Evet, TÜİK doğru ölçmüyor olabilir ama gene de işsizlik zirvede olmadığını biliyoruz.
Evet.
Veya fiyatlar artıyor, enflasyon artıyor ama şu anda enflasyonun yüzde iki yüz olmadığını biliyoruz. Yani boş konuşmayalım. Tamam, yüzde otuz dokuz kesinlikle değil. Hadi yetmiş, hadi doksan ama yüzde iki yüz değil. Sanki ama öyleymişiz gibi bir durumda olacağız. Eğer yüzde on kadar, yani iki trilyon liraya kadar giden bir açık olsaydı. Maalesef Merkez Bankası şeffaf olmadığı için, hatta buradan da eğer Hafize Gaye Erkan Hanım izliyorsa ki zannetmiyorum, ona şu soruyu soralım. Her ay siz de açıklayacak mısınız K K M için ödediğiniz parayı? Buyurun açıklayın. Hadi şey e, şeffaflık, kurumsal iletişim, değil mi?
Evet.
Görelim. Açıklayamazlar. Çok, yani açıklarlarsa çok güzel bir şey yaparlar. Tebrik ederim. Peşinden bunu söyleyeyim. Ee, Aralık sonundaki bilançodan Mart'taki genel kurul esnasında açıklanan e, denetimden geçmiş bağımsız denetim raporunun neticesinde biz bunu öğreniyoruz. Bu da en az beş yüz milyar lira olur. En az yani. Hani o da bir kur şoku olmaz. Ama toparlayayım, burası biraz dağıldı. Özetle şu: hem büyüyelim istiyoruz, hem sermaye kontrolüne gitmeyelim istiyoruz.
Güzel. Enflasyon düşsün, kur çıkmasın ama büyüyelim de istiyoruz. Üstelik bunu da rezervlerin tükendiği ve dış ticaret, dış ticaret açığının aşırı arttığı bir yerde yapmaya çalışıyorsunuz. Elinizde iki tane oyuncu var. Hafize Gaye Erkan ve Mehmet Şimşek. Yetmez. Etraflarına atayabildikleri sınırlı. Onların getirebilecekleri sınırlı. Zaten herkes sürekli şunu konuşuyor. Yerel seçime kadar dayanırlar mı? Veya işte Erdoğan öncesi fişlerini çeker mi? Veya işte Erdoğan'dan en fazla yüzde yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz böyle muhtelif rakamlar var. Onun için izin aldılar. Böyle bir ortamda Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan'ın bir yetkinliği varsa bile, ki çok eleştiriyorum ama var mı var. Tabii ki asla Kavcıoğlu'yla kıyaslanamaz Nebati'yle. Ama öyle bir kural koyuyorsunuz ki adama, yani futboldan örnek verirsek yok, ceza sahasının dışından şut çekmek yok. Peki ceza sahasının içerisinde ama alt pastan da olmaz. Peki sadece sağ taraftan vurabilirsin. Sen de sol taraftan, ortasından top bu tarafa geçemezsin. Böyle saçma sapan kurallar içerisinde gol attırmaya çalışıyorsun. E karşı taraftaki savunma da güçlü. Yani böyle bir şey mümkün mü yani? Dolayısıyla e, buradan e, istenilen sonuç alınamayacaktır. Ama ben gene de Erdoğan'ın geçmiş hatalarından deneyim aldı, kazandığını kısmen de olsa düşünüyorum. Böyle çok bugünden yarına e, bu atamalarda bir değişiklik olacağını zannetmiyorum. Mümkün surette, e, surette yerel seçime kadar bu ekiple devam etmeye çalışacaktır ve e, çok işler çok kötüye giderse Erdoğan beklenmedik bir şekilde esneyecektir diye düşünüyorum. Fazla iyimser olabilirim. Bunu asıl sınamasını, sınamasını sonbahardan sonra yapmak lazım.
Evet, bunu takip edeceğiz. Son olarak anketimizi sorayım. Bu hafta izleyicilerimize şu anda yüzde on altı on sekiz bandındaki devlet tahvili getirileri üç ay sonra hangi düzeyde olur diye sorduk. İzleyicilerimizin yüzde on dördü yüzde on sekizin altında olur dedi. yüzde on yedisi on sekiz yirmi dört arası dedi. yüzde yirmi dördü yirmi dört otuz arası dedi ve yüzde kırk beşi otuzun üstünde olur dedi. Hem bu yanıtları nasıl yorumlarsın hem de senin beklentin nedir?
Şimdi e, öncelikle devlet tahvili getirisinin ne olduğunu bir hesaplayalım. E, ne olduğunu anlatalım. Şimdi faiz değil, ona kupon oranı diyoruz. Devlet fa- e, tahvilini primli veya iskontolu da alabiliyorsunuz. O iskontodan almışsanız, yani onun par değerinin altında almışsanız oradan da bir getiriniz var. Primli almışsanız o zaman fazla para vermişsinizdir. Yani sadece o kupon, faiz, üstteki yazan oranla getiri elde etmezsiniz. Ee, bunların hepsini bir arada atan, katan şey getiri diyoruz. O getiri oranına bakıyoruz. Şu anda da evet yüzde on altı ile on sekiz arasında. Bu işin ilk kısmıydı. İkinci kısmı şu. Merkez bankaları ne yaparlar? Kısa vadeli faizleri etkilerler. Yani mesela bizim Merkez Bankamızın iki tane kullandığı araç var. Biri gecelik faiz, iki de bir hafta vadeli e, E, politika faizi. İşte onunla e, sürekli bankalara repo yapıyor. Bir de bazen yirmi sekiz günlük geleneksel ihale yapıyor. doksan bir günlük ara ara yapıyor. Bunlar. Şimdi bütün bunları kullanırkenki amacı şu. Piyasadaki gerçek faizleri etkilemek. Yani gidip de bir yukarıdan bir kararnameyle işte on yıllık tahvil getirisi böyle olacak diye bir şey yok. Onu serbest piyasa karar veriyor. Onu etkilemeye çalışıyor. Zaten biz de buna parasal aktarım mekanizması diyoruz. Yani sizin buradaki faizleri ve diğer başka araçlardan onları kullanarak acaba gerçekten uzun vadeli faizleri, yani yatırımları, tüketimi daha çok etkileyecek o faizleri nasıl etkiliyorsunuz'a bakılıyor. Ee, burada da tabii ki enflasyonla mücadele genelde ters getiri eğrisi olur. Yani kısa vadeli faizler daha yukarıdadır, uzun vadeli faizler daha aşağıdadır. Niye? Uzun vadeli faizler uzun vadeli ülkenin dengesinin noktasını anlatır. Ama kısa vadelilerse enflasyon veya ona benzer başka risk unsurları varsa onlara Merkez Bankası nasıl reaksiyon verdiğiyle ilgilidir. Şimdi bizde e, getiri eğrisi, yani kısa ve uzun, orta ve uzun faizler, piyasa faizleri diyelim bunlara, kabaca yüzde on altı on yedide. E, faiz artımı da bu ölçekte oldu. Eğer faiz artımı burada kalırsa böyle devam eder. Tabii bir şartla bankalara tahvil alımını zorunlu tutmayı sürdürürlerse. Ama bir yerden sonra bankalar da der ki bir dakika ya, bana hem diyorsun ki yüzde on dört on beş ile ticari kredi ver, piyasaya ver diyorsun. Peki vereyim. Sonra ama mevduatı ben yüzde kırk ödüyorum. Bir de senin zorunlu, eğer bu yüzde on beşte değil daha fazla faizle kredi verirsem de bana ceza yüzde on sekizlik devlet tahvili aldırıyorsun. Ben bu oyunu oynamam ki. Ne demek bu? Krediyi tayınlar, krediyi vermez. Şubeleri kapatır, personeli çıkarır. Banka küçülmeye başlar. En iyi müşterileriyle en iyi para kazanabildiği alanlara sadece odaklanır. E, banka bundan bir şey kaybetmez. E, ama e, ekonomi kaybeder, hükümet de kaybeder. Dolayısıyla belli bir yerden sonra bu işle ilgilenmek zorunda. Yani ben hiç bu faizi arttırmıyorum diyemeyeceği için finansal istikrardan ötürü e, Merkez Bankası aynı zamanda e, bu e, zorunlu menkul kıymet alımlarına da bir gevşetmek yapmak durumunda. Bu bir. Şimdi o ne kadar olacağıyla ilgili, yani aslında politika faizi ne olacakla ilgili. Politika faizinin bir an için yüzde yirmi yirmi beşte alınacağını düşünürsek, yani oraları çekileceği varsayımıyla yola devam edersek, ona yakın bir ölçüde de bizim tahvil getirilerimiz olur. Ama ben hiçbir zaman terse dönmüş, inverted bir getiri eğrisinin olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu şu andaki ekonomi yönetiminin, tabii yerel seçimlere kadardan bahsediyorum. Ekonomi yönetiminin amacı sadece yerel seçimlere kadar Türkiye'ye sıcak veya soğuk, ister ikili politik ilişkilerde, ikisi, isterse piyasanın getiri iştahıyla olsun fark etmez, para bulmak. Daha başka bir fonksiyon olduğunu düşünmüyorum.
Bu nedenle o bahsettiğimiz kadar get, e, kısa vadeli faizler yükselmeyecektir. Onlar yükselmediği için onları da uzun vadeli faizler takip etmeyeceklerdir. Şimdi izleyicilerimizin bir kısmı yaklaşık yedi kişiden biri on sekizin altı demiş, yüzde on sekizin. Yani aynı yerde kalırsa hiçbir şey yokmuş gibi davranırsa bu olur. Bence bunu yapamaz. Az önce izah ettim. altıda biri yüzde on yedisi on sekiz yirmi dört arası demiş. Mümkün ama bu durumda Merkez Bankası faiz artırımlarında kesin bir hayal kırıklığı yarattı demektir bu. Ben onu yapmayacaklarını umut ve tahmin ediyorum. Yanılabilirim. Göreceğiz. üç numaralı C şıkkında yüzde yirmi dört otuz arası beklentisi var. yüzde yirmi dört otuz arası. Ben bu görüşteyim. Yani bir kur şoku olmaz. Buralarda e, dengelemeye çalışır diye düşünüyorum. E, bir de yüzde otuzun üstünde olacağındaki büyük çoğunluk var. yüzde otuzun üzerine giderse eğer bunlar, politika faizinin de yüzde otuz küsürlere gitmesi lazım. Ben onu yapabileceklerini düşünmüyorum.
yirmi yirmi beş arası kalır diyorsun.
Ee, evet öyle kalır diye düşünüyorum. Onu ne zaman yaparlar? Yani hadi otuzu da gelebilirler diyelim. Hani işler kötü gitti, beklendiği gibi olmadı, küresel ekonomiler, para çıkışı şudur budur. Ama böyle otuz beşler şunlar bunlar çok zor. Yani onu Erdoğan'dan o kararı sadece Türkiye çok aleni bir dış ödemeler dengesi krizine giderse, yani artık ithalat ödeyemeyeceğimiz, dış borçları zamanında yapamayacağımız, C D S'nin bu sefer bin puanları geçtiği yerde bana oralara gidermişiz gibi geliyor. Bunu yapamamanın bir tane daha nedeni var. O da şu. Ee, şimdi bütçede bir sürü kötü durum var. Bir tane iyi durum var. Devletin finansman maliyeti düşük hala. Tamam, döviz cinsi yüzde sekiz, dokuz, on gibi yerlerden ama T L cinsi de işte yüzde on yedi, on sekiz. İşte hadi yüzde yirmi dört, yirmi beş olsun, politika normalleşmesi olsun. Hala gerçekleşen ve beklenen enflasyonun çok altında. Yani o sermaye kısıtlamasının, bankalara böyle bir dayatma yapması hala tadını çıkarıyor. Şimdi siz yüzde otuzdan üstüne çıkarırsanız o tat pek kalmaz. Yani onu da söylemiş olalım. Bütçedeki o son iyimser olabileceğiniz tarafı da kaybetmiş olursunuz. İmkansız diyemem. Çünkü dediğim gibi e, çok büyük bir risk olursa özellikle yılbaşından sonra bu olabilir. Henüz orada hiç değiliz. Ee, ama ki bu hafta bence Merkez Bankası çok iyi bir başlangıç yapmadı. Hani yüzde on beşte başlıyorsan bari şeyi ver derler. Ee, hani bir sonraki toplantılarda daha net arttıracağına dair daha miktarı ima eden bir şeyler ver. Veya şu anda itibaren endişelenip yapabilirler. Mesela Gaye Erkan bir yere çıkıp bunları ima edebilir, edebilir. Ama onu metinde görmemiz lazımdı. Ama daha oralarda değiliz. Yani daha hala iş çevirecekleri veya bir olağanüstü para politikası toplantısına gerek kalmayacak bir durumda, e, o, o kadar kötü durumda değiller.
Ama sorumuzun öz-, özüne odaklanırsak şu anda yüzde on altı on sekiz bandındaki devlet tahvili getirileri üç ay sonra ne olur? Yani iki tane daha e, P P K toplantısı geçecek veya üç diyelim, tam o günlere denk geliyor. üç ay sonra aynı soruyu sorduğumuzu düşünelim. Benim beklentim e, politika faizlerinin böyle yüzde yirmi dört yirmi beş gibi yerlere taşınması. E, buna da uygun bir ölçüde e, devlet tahvili faizlerinin olmasıdır. Bu yukarı doğru e, çıkması için dış ödemeler dengesi krizi riskinin artması gerekir. Aşağı doğru inmesi için de e, sermaye kısıtlamalarının daha da sert bir şekilde yapılması gerekir. İlki zaten faciaydı. İkincisi de e, bankaların isteyeceği bir şey değil. E, bankalar dediğim gibi zorla kredi verdirilemeyecekleri için ekonomiyi durduracak bir şeyde kredileri çekerler. Ticari kredilerle bireysel kredileri karıştırmayalım. Neticesinde de A K P'nin gene kazanamayacağı bir duruma doğru gider. Tabii çok başka politik mevzular da var. İşte seçmeni motive etme, doğru aday, ittifak kurma, e, Türk milliyetçisiyle Kürt milliyetçisinden aynı anda oy alma, e, sandıkları koruma, şudur budur milyon tane şey var.
Hı hı.
Ama onları bir kenara bırakırsak yalnız sadece izleyiciler, izleyicilerimize e, bir eleştiride bulunacağım. Yorumları yazıyorsunuz. Ben nereden bileyim? Onu Allah bilir, şu bilir. Güzel arkadaşım, tamam Allah bilir ama o yetmiyor. Bizim <laughs> burada bunu yapmamız lazım. Ee, yoksa diğer türlü alım satım nasıl yapacaksınız? Öngörüyü nasıl oluşturacaksınız? Siz şu soruya yanıt verirken aslında hem politika faizine dair bir yanıt vermiş oluyorsunuz. Dövize dair bir tahminde bulunuyorsunuz. Hisse senetlerine dair bir tahminde bulunmuş oluyorsunuz. Hadi hisse senetlerinin tabii şirket bazı kısımları da var. Onu da bir kenara bırakalım ama yani dolayısıyla bunları zaten siz yapıyorsunuz da yaptığınızın farkında değilsiniz. Tabii ki hata marjı çok yüksek. Çünkü tabii ki biz bir sürü belirsizlik var. Sadece bizim için değil. Erdoğan bile bence bu hikayenin sonunu bilmiyor. Ama yani o zaman ne yapalım? Hiç mi yapmayalım? Hiç mi konuşmayalım?
Bir beklenti oluşturmak lazım.
Evet, yani beklenti oluşturmak lazım yani. En belirsizlikte en tutmayacağını bilseniz bile bir beklenti oluşturmanız lazım ki e, koca koca kurumlar, e, Amerikalı Londra merkezli kurumlarda hem politika faizi için hem de devlet tahvilleri için e, o beklentiler oluşturuyor. Yatırım tavsiyeleri veriyorlar. Bunu da eklemiş olalım.
Çok teşekkür ederim Murat. Takip etmeye devam edeceğiz tüm bu olanları.
Ee, sanıyorum yine de her şeye rağmen bu yaz birazcık daha olağan geçebilir. Belki fazla iyimser kalıyor olabilirim. Sonbahar ve özellikle kış için çok karamsarım. Ee, ama e, bakalım e, çekirge bu kısa vadede en azından atlamayı başarabilecek mi diyelim. Ben de teşekkür ederim. Haftaya son yayınımızı yapmak üzere. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.